Bugün size bugün baba oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizle Barbie oynuyoruz.
Hey hey kanka.
Kanka kanka uyan.
Hayır, bundan çok az biraz dinlensin.
Ateşi mi var?
Evet. O, evet. Benim çünkü ateşim var.
Kaç derece acaba?
7 saati.
Oo, çok yükselmiş ateşi. Bence şey yapalım onu. Böyle ılık duşa sokalım. Tamam, biraz duşa girsin, ateşi düşsün. Hadi gel kıyafetlerini çıkartalım onu.
Çıkaralım. Hadi gel bakalım.
Çıkaralım. Ay.
Şimdi ben tutayım.
Ay bu şey. Ah.
Ateşim vardı. Nasıl sakat ettim hadi. Hadi bunu sıcak.
Evet hadi bakalım. Girdi mi duşa, yıkandı mı? Oh, rahatladı, tamam.
Hadi yatıralım.
Şimdi böyle üstü açık kalsın biraz, ateşi düşsün.
Oh.
Tamam mı?
Evet. Ateşin düştü mü? Düştü. Düştü.
Geçmiş olsun. Hadi şimdi kahvaltı yapalım. Karnın acıkmıştır.
Evet, karnım acıktı.
İstersen sana pankek hazırlayabiliriz.
Evet.
Şurada pankek yapma şeyimiz var.
Ama anne yapar sadece.
Evet. Hamurlarımız nerede? Zeynep, hamurlarımız nerede biliyor musun?
Bilmem. Evet. Şimdi ben yapayım.
Anne hadi pankek yap bize. Nutellalı.
Ha.
Tamam. Evet.
Ama hamurumuz yok.
Dur şimdi hemen bulurum ben hamurlarımızı. Şu çekmecelere bakalım.
Hamurlar. Aa, hamurlar yok.
Burada değil. Burada değil.
Aa, hamurlar.
Burada da değil.
Hamurlar.
Burada da yok. Şunlara bakalım dur.
Hamurlar yok.
Çekmecelerin birinde olması lazım ama. Burada da yok.
Benim de karnım acıktı.
Aa, burada da yok. Burada da yok.
Kim yaptı? Kim yaptı pankek?
Şu hamurları bir bulabilsek.
Nereye koyduk acaba Zeynoş?
Yapacağım. Ama saçlarımı sen...
Aa, buldum galiba. Dur bakayım.
Ne?
Buldum.
Ne? Buldun mu?
Evet, hadi gel.
Hadi bakalım.
Pankekimizi hazırlayalım.
Hadi söyleyelim. Ben saçlarım çok bulanık. Bak.
Ay evet.
Saçım burası saçlarımı taramam gerekiyor.
Pankek hazırlıyorum Zeynoş.
Hayır, bundan ya yapacaktı. Bundan yapacaktı.
Tamam tamam, yapsın o hazırlasın pankeki. Aç bakalım olmuş mu? Ben de krema sıkayım.
Bakayım.
Kremasını hazırlayayım.
Olur mu? Olmaz.
Oo süper.
Hadi.
Dur ben de kremasını hazırlayacağım.
Alayım şunu. Hoppa. Azıcık bunu.
Şuraya koyabilirsin. Tabak getireyim ben sana. Bir de krema sıkalım şimdi.
Ama ben buluyordum ben.
Tamam, sen getir hadi tabağa bakalım. Kremamız da hazır.
Evet. Bunda masa olsun.
Dondurma.
Masa olsun.
Dondurma kreması hazır. Yalnız dur, Barbie'nin tabağını getirelim ben sana, dur bekle.
Ben masa.
Şurada sepetimizde miydi onlar? Şurada bir yerdeydi. Ay yavaş.
Nasıl?
Ha işte buradalar bak.
Evet, bak evet.
Hadi gel. Gel bakalım.
Tamam.
Tamam, tabaklardan birini. Heh, şu kalpli tabağa koyalım.
Evet, baktık.
Evet, pankekimiz hazır. Bu da Nutella'mız. Çikolata sosumuz.
Evet.
Bir de çatal koyalım yanına şöyle.
Açık. Evet. Evet, şimdi çocukları söyledim. Çocuklar.
Çocuklar, size de McDonald's'tan hamburger söyledik.
Çocuklar. Ama çocuklar yok.
Çocuklar nereye gitmiş?
Değil mi?
Onların tabağını da şöyle koyayım.
Aa, ya de.
İsterseniz kızlar Coco Pops da var.
Evet, şimdi var.
Kahvaltı yapabilirsiniz Coco Pops'larla. Ay şey düş. Noodle da var. Noodle da yapabiliriz.
Bakın. Bakın.
Oo, sosis mi ya kızarttın?
Evet.
Köfte ve sosis harika. Şuraya koyalım istersen onları da.
Hayır.
Şuraya koyabiliriz. Patlamış mısırlarımız da var. Gerçi pilava da benziyor.
Kim yap?
Hadi gel bakalım Barbie, yemeklerini ye. Hazır yemeğin. Ne oldu, sinirlendin mi? Bak sana bir sürprizim var. Skipper. Sana bir sürprizim var.
Hı.
Bak sana Cheetos aldım. Cheetos en sevdiğin peynirliden.
Ay tamam. Yiyeyim.
Al bakalım hadi.
Tamam. Yedim.
Afiyet olsun.
Artık yedim.
Bir tane daha ister misin? Bak bir tane daha var.
Evet.
O düştü. Aa bak Lay's de var.
Aa evet.
Lay's çok seviyorsun.
Titos. Titos.
Evet. Cips.
Titos. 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 Evet yedim.
Tamam. Bir tane de sana meyve suyu vereyim. Karnın doydu mu?
Doydum.
Tamam. Hadi toparlayalım o zaman şunları.
Hadi toparlayalım şimdi.
Yani bunlar kalsın, birazdan ablayla da oynarsınız.
Ah! Düşmüş. Düşmüş. Ay pardon.
Ablan uyanınca.
Pardon.
Şimdi arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.